Gurbet Kuşları, Ah Güzel İstanbul, Vesikalı Yarim. Hepsinin başrolünde aslında İstanbul var. Hakkında yüzlerce şiir yazılan, edebiyatçılara ve sanatçılara ilham kaynağı olan İstanbul, doğası, silüeti, sokakları, otomobilleri, vapurları, köprüleri, tramvayları ve boğazıyla Türk sinemasının en kıymetli parçası oldu. Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük platosu İstanbul'un nostaljik görüntüleri Hüseyin Aydemir ve Veysel Karani Önen'in çalışmasıyla yeniden hayat buldu. YEŞİLÇAM'IN GÖZÜYLE İstanbul.
Belgesel aslında İstanbul'u anlatıyor. Yani bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren yetmişlerin sonuna, seksenlere kadar ki İstanbul'un macerasını anlatıyor aslında. Bir de İstanbul'a sinemanın gözünden bakalım dedik. Yani yönetmenlerin kadrajından görelim İstanbul'u.
Belgeselde İstanbul'un değişimi, yakın tarihin kentte bıraktığı izler ve toplumsal dönüşüm de anlatılıyor.
Nerelisin?
İstanbulluyum, doğma büyüme. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
İstanbul'un her mahallesinin film karelerine düştüğü belgeselde şehrin ne kadar değiştiği, nereden nereye geldiği daha önceki Yeşilçam filmleriyle de destekleniyor.
Üzerine şiirler yazılmış e, şehirlerle kıyaslarsak e, hiçbiri İstanbul'un yanına bile yaklaşamaz. E, o kadar güzel bir şehir. Nereye baksanız bir resim, nereye baksanız e, bir güzellik var.
Yeşilçam'ın emektar sanatçıları, sinema tarihçileri ve İstanbul araştırmacıları da görüşleriyle belgesele katkıda bulundu.
Mesela Galata Kulesi macera filmleri için kullanılmıştır ama tek olarak da Bayezid'deki meşhur Yangın Kulesi Lütfü Akad'ın filminde vardır.